Hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere çok kolay bir kum boncuk oyası yapacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Öncelikle ipimize boncuklarımızı böyle dizelim. Herkesin yapabileceği, özellikle böyle namaz örtüleri, mevlüt örtülerinde kullanabileceğiniz bir kolay oya olacak arkadaşlar. Yazmamızın tığ battısını böyle yaptıktan sonra, birinci sıramızdan ipimizi tutturalım. Şimdi boncuklarımızı <clears throat> elime almak istiyorum ben parmağımı. Bir tane boncuk atıyorum. Araya örümcek çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir örümceğimi çektim. Boncuğun örümceğin içinde duruyor boncuğum. Başına iki kez doladım. 1, 2, 3 kutucuk atladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Burayı sık iğne ile iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yuvada kapatarak. Tekrar bir boncuk atıyorum. Örümcek çekiyorum. Bakın örümceğimi çektim arasında boncuğumla. Başını iki kez doladım. 1, 2, 3 kutucuk atladım. Sizlerin tığ battısı geniş ise 2 kutucuk atlayabilirsiniz hanımlar. Önce bir kez aldım, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Burayı 6 tane sık iğnesi çubuğa 7. yuvada olmak üzere tamamlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. yuvamda kapatıyorum bakın. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Bu sıramızda hep bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Birinci sıramız bu işlemle gidiyor. Evet arkadaşlar, bu benim örnek mendilim. Bu kadarlık bir yapım göstereceğim size. Birinci sıramızı hep böyle gittik. İkinci sıramıza geldiğimizde buradan 4 zincir çekerek batarak inmiştik ya sık iğnelerimizi. O tepeden tutturacağım ipimi. İkinci sıramızda tepeden tutturduk. Yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar burada da.
Şimdi boncuk aldım. Örümcek çektim. Bakın. Başına iki kez aldım. Buraya geliyorum. Buradaki tepeye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım, çıktım. Bakın. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Bu çıkmış olduğum çubuğa battım. 6 tane sık iğnesi yapıyorum oraya. 2, 3, 4, 5, 6. 7. yine tepemde yapıyorum. Yine bir boncuk koydum. Örümcek çekiyorum. Bakın. Başına iki kez doluyorum. Tepeye geldim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Bakın. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Yine burayı sık iğne ile iniyorum. 6 tane sık iğnem çubuğa yapıyorum. 7. yine tepede tamamlıyorum. Bakın. Yine örümcek çekip arasına bir tane boncuk atıyorum. Bu sıramızda hep böyle gidiyor arkadaşlar. Başına iki kez sardım. Buraya geldim, bu tepeye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. yine tepemde kapatıyorum. Bu sıramızda hep böyle gidiyor arkadaşlar. Evet hanımlar, ikinci sıramızda aynı bu şekil yaptık. Şimdi üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada buradan tutturuyorum yine. Şuradan tutturuyorum. Bakın. Tutturdum. Kameramı odaklamam gerekiyor. Evet. Şimdi yine boncuk atıyorum. Örümcek çekiyorum. Bakın. 1, 2 zincir, 2 tane başına doluyorum. Buraya geliyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum.
Şimdi bu sıramızda 4 zincir çekip sık iğneyle iniyorduk ya, bu sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum, batıyorum. Tepesine oyamızın en son tepesine kuracağımız için yine 6 tane sık iğne yapıyorum. 7. yuvada tamamlıyorum. Tekrar boncuk atıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum boncuğum arada. Başına 2 kez alıyorum tığın. Buraya geliyorum, bu tepeye. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkış yapıyorum bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bu çıkmış olduğum çubuğa battım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. tepede kapatarak sık iğne ile indim. Tekrar boncuk atıyorum. Bu sıramızda böyle gidiyor ama bu 4 zincir değil de bu tepelere 6 zincir çekerek sık iğne ile iniyoruz bu sırada. Çünkü burada yine son işlemimizde yuvamız olmuş olacak bu 6 zincirli yerlerimiz. Aynı işlemle gidiyoruz arkadaşlar. 3. sıramı da böyle. Evet arkadaşlar, son sırasını nasıl yapıyoruz? Bu tepeye ipimi sabitledim. 1 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yine aynı yuvama giriyorum. 2 2 aldım. Bir zincir çektim. Bir boncuk atıyorum. Boncuğumu oraya sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Şimdi şu aradan girip sabitleyeceğim, kapatacağım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bakın. 1 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Yuvaya giriyorum. 2 kere alıyorum. Bir zincir çekip bir boncuk atıyorum. Kapatıyorum. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Bu araya giriyorum. Oraya kapatıp sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Yuvanın içinde kapatıyorum. 1 2 zincir başına doladım, içine girdim. 1 2 kere de aldım. Bir zincir, bir tane boncuk attım. Boncuğumu oraya sabitledim. Üzerine 2 zincir çektim. Bu iki trabzanın arasından girip bakın kapadım. 2 zincir çektim. Yuvaya sık iğne ile battım, indim. Şimdi örümcek çekiyorum.
Bakın buraya geçiş yapıyorum. Buradaki tepeme geçiş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum örümceğimi orada. Şimdi aynı işlemi orada da yapacağız hanımlar. 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Yuvaya giriyorum. 1 2 kere de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuk atıyorum. Boncuğumu kapatıyorum oraya. Üzerine 2 zincir çekiyorum. Şu iki trabzanın arasına giriyorum, kapatıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. 2 zincir, başına bir kez doladım, yuvaya girdim. 1 2 kere de çıktım. Bir zincir çektim, bir boncuk attım. 3 tane pimpirik yapıyoruz yuvaya yani. Kapadım. Üzerine 2 zincir çektim. Bu iki trabzanın arasından girdim ve kapadım. 1 2 zincir çektim. Yuvamda kapadım. 2 zincir çektim, başına doladım. 1 2 kere de çıktım. Bir zincir çektim. Boncuk attım. Boncuğumu kapadım. 1 2. Aradan girdim, kapadım. 2 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapadım. Şimdi diğer tepeye geçmek için örümcek çekiyorum araya. O tepeye yetişecek boyutta bir örümcek çekiyorsunuz. Buraya gelip batıyorsunuz. Buradaki işlemin aynısını o tepede de yapıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Namaz örtülerinde, mevlüt örtülerinde kullanabileceğiniz çok şık bir boncuk oyası oldu. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.